Gel oradan DBS Show. Ha yan varmış. Tamam. Oraya DBS Show.
Yana da mı gelmişler? 3 kişi.
Benim
Ne oluyor lan?
Winch mi atıyor? Winch atıyor yine.
Vinç vinç.
Gel gel içeri gir.
Alt kat var.
DBS var.
Salsana bana.
Kanka gel bıraktım. Vurdum bir tane aşağı iniyor. Yukarıda.
Aldı.
Öyle. Karşıda da ayak sesi var da bu bot değil gibi.
Bot bot.
Şimdi bir zamanlar vinçten bize sıkan bir eleman vardı. Hadi yine sık. Kanka sıkıyormuş.
Fark ettim evet.
Ben cover'ım. Ben cover'ım. Burada nasıl cover'ım bilmiyorum da.
Var buraya güzel bomba yemiştik, hatırlıyor musun?
Kanka hatırlamak istemiyorum ihtimal ama.
Tam senden hatta tam bu pozisyonda. Al.
Ben böyle bir şey hatırlamak istemiyorum. En şeyden bak, merdivenin üstünden bakıyor.
Aşağı.
Aşağı dediğin ne kadar aşağıymış? Yan taraf gelmiş.
En aşağı. Ya. Salak kutu toplama kiti almadı. Solumuz mu geldi?
Yan taraf geldi bak değil mi? Evet evet.
Okey, girdim içeriye. Sen çatıda mısın?
Evet.
Bence in. Aha solumuza geçti. Sol binam arkamıza geçti. Yakına gelmiş şey. Vinç.
Dur o ağacı alacağım ben. Ağaç düştü.
Çatıdalar.
Geliyor.
Ben iyiyim, ben iyiyim. Bak. Çatıda var. Helal.
Bir tane smoke'um var.
Nak da ben onu çaldım mı?
Evet. Smoke attım, koşacağım.
Okey.
Çok kötü atmışım smoke'u. Dışarıda kayada.
Düştü. Kanka bombası var mıdır?
Bence merdivende adamı tutuyor.
Bence de. Bota falan sıkar arkadaşım finishliyor diye.
Ben kilitleyim ben.
Nereye çıktı lan o? Aha, bot delirtti bunları. Adam arkaya koşuyor lan.
Watch out!
Burada. Gel bu tek.
Grozan var, basalım istersen. Bandaj basıyor.
Ya basalım dışarıdakini vururuz. Bu ne lan?
Orada mıymış lan?
Ben de ihtimal bile vermedim de. <laughs>
Harbi koşmuş adam.
Öldü. Aa, adam çatıda. Ona aim koysana, bomba atayım.
Koydum.
Yer mi acaba bu?
Hadi yedi. HS vuramadım <laughs> kanka.
Kanka açıktayım. Smoke falan adama bakman lazım ya da.
Bak, atacağım smoke. Atladı lan, koşuyor.
Ay vurdu bana ya.
Oy.
Kanka bana da vurdu, yerimizi biliyor. <laughs> Asım. Asım üstüme geliyor. <laughs> Ne olur vurma. Ne olur vurma. Ha vurmadı. Oğlum smoke varken ölümsüz müyüz? Niye sıkmıyor adam?
Bomba yiyebiliriz. Koşuyor da çatıdan atlayan. Sağdan açılır mı lan acaba?
Soldan açılmış biri.
Watch out!
Şurada bak. Evet.
Burada çok güzel. Duydun mu diğerini?
Geldi hemen arkasından.
Duymuyorsun galiba. Sağdan başka bir tam sağa düştü. Önümüz kaldı.
Sol iki tane. Düştü.
Çok güzelsin, gel oynayalım.
Volt Bitti. Kanka o çatı biraz daha alçakmış. Adam direkt ayağa kalkınca body yedi.
Kanka emin ellerdeyim.
Yoksa biliyorsun yani. Tutardım.
Tabii.
Ama hesaplayamamışım kafasının çıkacağı yere.
Evin içinde herhalde. Kime sıkıyordu? Aa, köprüde adam var galiba.
Marked a location.
Şurada aynen. Ya bu nasıl bir koşu oğlum?
Nasıl ya?
Aa, sağdan biri atıyor. Amına koyayım. Kim vuruyor bunu?
Ne? Nereden vuruyor?
Bilmiyorum, bana da öyle bir yerden vurdu.
Zırhımı aldı.
Kanka herif bakıyor bana.
<clears throat> Bence seni vuramaz. Yatıyorlar ya bir de hiç görünmüyorlar.
Soldaki kayadakini gördüm. Pine kalmıştım oradan. Bir de sağda var.
Ha, pikliyor gördüm.
3.
Onu alacağım ben, dur.
AVM'ni konuşturdun gibi.
Eller. Aa bak açıkta koşuyor. Düştü bir daha.
Watch out!
Şurada.
Öldü.
Ne diyorsun ya?
Hı hı.
Nereden vurdun göremedim bile.
Kayanın sağında pikliyordu. Şeyle, sniper'la. Düştü o da.
<laughs> Çatı eller. <clears throat>
Bunun da zırhı yokmuş.
Kanka bu buggy böyle park edilmez ama.
Kutunun arkasında geçti, tutuyor.
Direkt dibine vurayım mı?
Tutmuş galiba.
Yedi biraz.
Suda mı yüzüyor lan? Nerede bu?
Kanka hiçbir fikrim yok. Suya düştü galiba. Smoke'un içinde yok.
Arka arka. He?
Nerede?
Nereden geliyor lan bu ses? Bir dakika, sen birini nakladın mı burada?
Ne oldu lan? Tepede. Hayır.
Aynen altımızdan geliyor.
Altta altta.
Ha dedim kafayı mı yiyorum? Smoke'layıp smoke'un içine atlayalım mı?
<laughs> Olur. Bir iki kişi de olabilir böyle pusu olabilir.
Bir kişi ya.
Şuraya doğru gidiyor.
Watch out!
Gördüm.
Atladın mı sen?
Atladım. Nak.
Evet.
Başka var mı bilmiyorum.
Okey.
En son sol direkte. Nak öldü. Bu nerede lan?
Nereden vuruyor lan?
Hiç anlamadım.
Suda galiba.
Aynen. Sudan vurdu. Başka yerden vuramaz herhalde.
Aynen.
Sesini aldığım oydu herhalde.
Suyun tam sağ direkte çatır.
Watch out!
Öldü sandım bıraktım ya son.
Bombalayacağım onu.
Helal.
Göstersin her şey yaptım. Adam var, adam var. Koşuyor.
Yoldayım.
Buradan atıyordu kanka bana. Başka görünmüyor. Arkasında var, çok uzakta. Arkadaşlar. İyi bak, bana attı arabanın yanında. Şu ağaçta kaldı.
Arabanın sağındaki ağaç değil mi?
Hı hı.
Adamını falan mı kaldırıyor? Piklemiyor.
Yo, hiçbir şey yapmıyor. Smoke at.
Nakını öldürdüm.
Nereden görüyor da vuruyor lan o beni? Bir tık pingim çıkıyor, bir şeyler oluyor, anlamadım da.
Öldü. Diğer adamlar şeydeydi galiba.
Öyle.
Köprüyü tutuyorlardı. Köprünün başında Toros durmuş bir tane. Biz bırakmadık onu.
Mortoros mu? Aa, dibimde adam. Çok vurdum. Bunu vurdum da diğeri nerede bilmiyorum. Şu tarafa bakıyor arkadaş, orada bir yerde herhalde. Dedektif Gadget nasıl?
Öf. Lutz Holmes.
Kanka. Bruce Holmes aynen öyle. Tam bu taraflara bakıyordu da. Bunun arkadaşı kesin Akif. Hiçbir şey yapmıyor.
Ya skinlerimi hani övmek gibi.
Ne oluyor oğlum? Bana <laughs> adamın sesi gelmedi. Direkt canım gitmeye başladı.